Yemeğimizi yedik, oyun zamanı. Değil mi arkadaşlar? Allah'ım fare kadar. Bayılıyorlar yemekten sonra oynamaya. Hepsi burada. Bir daha içtima alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, on da burada. Karınlarını doydu. Şimdi oyun oynuyorlar. Keyifli hepsi. Değil mi kızım? Güzel kızım benim. Aferin. Hadi siz de oynayın. Hop hop hop. Allah'ım keyfe bak. Güneş de güzel, hava da güzel. Yemeğimizi de yedik, karnımız doydu. Mustafa abiye de teşekkür ederiz konserve mamalar için. Sen ayakkabımı koparma. Sinirlenmek yok ama sinirlenmek yok. İyi gece yuvanın içine su girmemiş. Yuvanın içine koydum, mamadan da yemişler. Var da daha. Yani otursam bütün günü oynamanı istiyorlar. Senin de yanında durmanı istiyorlar. Çaktırmadan kaçmam lazım karşı tepeye. Daha bir de diğer tarafa gideceğim. Hadi size iyi oyna oyunlar arkadaşlar. Tamam mı? Müsaadenizle siz oynarken kaçayım ben. Peşimden geliyorsunuz bir de.